Ve ikram bize ihsan eden, 150 milyon kilometre uzaktaki güneşten ışığımızı, ısımızı gönderen, sobamız ve lambamız olan güneş, değil mi? Güneşin bir günlük enerjisi için ne kadar yakıt lazım biliyor musunuz? 1000 bu kadar dünya kadar odun ve kömür lazım. 1000 bu dünya kadar gaz yağı ve yakıt lazım. Sadece bir günlük enerjisi için. Hadi Allah Subhanahu Teala bir günlük enerjiyi dese ki siz halledin. Güneşi ben iptal edeceğim. Bugün mesaisini yaptırmayacağım dese ne yapacağız? Bir günlük enerji için 1000 bu dünya kadar odun ve kömür lazım. Yani 510 milyon kilometre karelik dünya kadar, 1000 o kadar çarpın, odun ve kömür lazım. Bunu bize ihsan eden Allah'tan ümit kesilir mi ya? İletişim kesilir mi? Onun için o 10 yaşındaki Gazze'li çocuktan iman dersi alalım. İzleyin videolarını. 10 yaşındaki Gazze'li çocuktan iman dersi alalım ki her şeyle iletişimimizi kestiler dedi, değil mi? Elektriğimiz yok, suyumuz yok, ekmeğimiz yok, internetimiz yok, telefonlarımız yok. Ama dedi Allah'la iletişimimizi kesemezler dedi. 10 yaşındaki çocuk, Gazze'li çocuğun imanına bak ya Rabbi. İman nasıl bir şey? Onun için onlardan iman dersi alalım. O çocuklar, yani şimdiye kadar 30 bin şehit verildi değil mi? Hangi Gazze'li Allah'tan ümidini kesti? Haşa Allah'a küstü. Bunu azap olarak görmüyor ki. O bu hadiseler mükafat olarak görüyor. Ben şehit oldum diyor. Şehit babası oldum, şehit evladı oldum. Şehit eşi oldum. Şehit kardeşi oldum. Bunun telaşında. Ve bunun için hamd ediyor. Ve oradan iman ve İslamiyet dersi veriliyor şu anda. Gazze'de, bütün dünyaya. Yine videolarda izliyorsunuz yani. Birçok gayrimüslim bu duruma hayret edip Müslüman oluyor ya. Böyle bir din, böyle bir İslamiyet, böyle bir Kur'an, böyle bir peygamberin ümmeti nasıl olur diye araştırıyor ve Müslüman oluyor. Binlerle böyle Müslüman oluyor. Onun için hadiseleri iyi okumak lazım. Hep böyle zahirde şer, kan ve gözyaşı değil, bunun arka planındaki futuhatları da iyi okumak lazım. Bu 3-4 aylık zaman zarfında değil mi? Bütün dünyaya kalktı. Müslümanıyla gayrimüslimiyle. Hatta maalesef gayrimüslimler Müslümanlardan daha gayretli çıktı. Kar kış demeden, fırtına demeden yürüyüş yaptılar. Nice ülkelerin merkezlerinde. Gayrimüslimler, gayrimüslimin çocukları, kadınları. Müslümanlar için, Gazze için, Filistin için.
O devlet hükümet merkezlerinin önünde nöbet tuttular. Protestolar hala devam ediyor. Ama biz yani bir boykottur. Onu bile yüzümüze gözümüze bulaştı. Başaramadık tam olarak. Bazı ürünlerin boykotudur. Hala gençlerin elinde o içeceklerden, o yiyeceklerden görünce gençliğimiz nereye gidiyor, ne oluyor diye insan bu soruyu kendine sormadan edemiyor. Onun için boykot önemli, çok önemli değerli kardeşlerim. Bunu bütün yönleriyle ne yapacağız? Uygulayacağız. Bu gece yine yarın idrak edeceğimiz gece mağfiret gecesidir dedik. Hiç kimse Rabbinden ümidini kesmesin gençler. Vallahi Rabbimiz bizden ümidini kesmiş değil. Bizden keserse şu anda dünyayı yok eder, kıyameti koparır. O bizden ümidini kesmemişse biz niye ondan ümidimizi keselim? Asla ümidimizi kesmiyoruz. Ne olursa olsun. Yani şimdi isterse günahlarımız Karadeniz kadar olsun, Akdeniz kadar olsun. Allah'ın mağfireti ondan büyüktür. İsterse okyanuslar kadar olsun. Allah'ın bağışlanması, bağışlaması vallahi okyanuslardan da büyüktür. Yeter ki biz ona yönelelim. Biz ona birkaç adım atalım. O bize koşarak gelecektir. Bunu bir hadis-i kutsi'de söylüyor, biliyor musunuz? Allah Celle Celaluhu bana yürüyerek gelene ben koşarak gelirim diyor. Buradaki yani semboliktir diyor. Haşa Allah Celle Celaluhu'nun koşması bizim gibi değil. Yani onu mağfiretimle karşılarım. Onu merhametimle karşılarım. Birisi çöl yolculuğuna çıkmış. Bir bedevi. Tabi devesi yanında uzak bir çöl yolculuğu. Biliyorsunuz çöller yani yüzlerce binlerce kilometredir. Gündüzleyin sıcak, geceleyin de o kadar soğuktur. Bütün ekmeğini, suyunu vesaire devesine yüklemiş ve yürüyor. Bir ara dinleneceğim diye bir gölgelik buluyor. Ve o gölgelikte dinlenirken uyandığı zaman